Ee, biz organ satıyoruz, organ mafyasıyız. Bir dur dur dur, inme lan, inme lan, inme.
Abi dur ne or
Gel lan buraya.
Abi.
Otur şuraya. Otur şuraya.
Ben olayın farkında değil misin lan?
Abi niye geldik ya, eve gitmek. Sen niye biniyorsun tanımadığın arabaya? He? Gel bir lan.
Oğlum bir daha görmeyeceğim lan.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün YouTube kanalıma ikinci uzun videoyu atacağım. Bugün ne yapacağız? Çoğu kişi biliyor zaten. Ee, bu videodan önce bir video atmıştım. Başıma bir olay gelmişti. Ee, biri benim paramı çalmıştı. Ee, küçük bir çocukla kurgu video çekecektik. Çocuğa bin lira para verdim ve benim paramı çaldı. Çoğu kişi o videonun part ikisinin devamını istedim. Ben videoyu kesmiştim o ara ve çocuğu aramaya başlamıştık. Ee, çocuğu bulamadık bugüne kadar. Part ikisini atamadım ama bugün Burak kardeşim gelecek. Burak'la, daha doğrusu ben Burak'ın yanına gideceğim birazdan. Buluşacağız onunla. Burak'la beraber gideceğiz. Çocuğu arayacağız. Bulabilir miyiz? Bilmiyorum. Herhalde <clears throat> buluruz. Şu an motor çamur içinde. Dün yağmur yağdı. Daha doğrusu yağmur demeyelim. Ee, çamur yağdı. Bakalım. Bugün biz yola çıkalım şimdi.
Öyle.
Yola çıkalım.
Abi buradan yirmi üç numaralı otobüs geçiyor ama.
yirmi üç numara.
Aynen abi.
yirmi üç numara buradan belediye de geçmiyor sanırım da orada bekleyen de var. Nereye gideceksin?
Abi eve gideceğim ya. Çevre yolun orada da. İşin yoksa beni bırakabilir misin?
Çevre yolun orada. Kanka valla bilmiyorum. Ben bırakabilir miyim? Benim işim var bir de. Ee, gitmem gereken bir yer var da neyse.
Abi valla buradan otobüs geçmiyor ya.
Tam nereye bırakabilirim seni?
Abi çevre yolun orada. Ben sana tarif ederim orayı.
Ha, beni tanıyor musun peki?
Hayır abi tanımıyorum da burada otobüs yokmuş yok mecburum ya.
Peki tanımadığına biner misin?
Abi yapacak bir şey yok şu an.
Ben sana bir ders vereyim. Gel. Gel bin.
Ne?
Hazır mısın?
Bir dakika.
Sen nerelisin?
Abi e, aslen Ankara ama Mersin'de yaşıyorum.
Evet, güzel. Sıkı tutun.
Tamam abi.
Bak ne olursa olsun motordan inmiyorsun, tamam mı?
Tamam abi.
Hep haber vereceksin ineceğinde ben sana in diyeceğim.
Tamam abi.
Anladın mı? Bak düşeriz, sıkıntı olur.
Tamam. Tamam abi.
Bak bir ne diyeceğim sana? Sen Ankaralı mıyım dedin.
Evet abi.
Kaç yaşındasın?
on beş abi.
on beş yaşındasın.
Aynen abi.
<clears throat> Sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Gözüme toz kaçtı. Ee, biz organ satıyoruz. Organ mafyasıyız.
Abi ne organı ne diyorsun ya?
Bak bir dur dur dur, inme lan, inme lan, inme.
Abi ne diyorsun, ne or... Abi ne?
Lan inme.
Abi ne organı ya, ne diyorsun sen?
Oğlum niye iniyorsun motor? Ben sana ne dedim? Motordan niye iniyorsun?
Abi organ organ bir şeyler diyorsun, anlamadım ya.
Oğlum sana da para vereceğiz. Biz organ mafyasıyız, organ satıyoruz. Ben bu motoru nasıl aldım zannediyorsun?
Abi git, manyak mısın, benim ailem kızar ya.
Oğlum ailen, o ailen nereden bilecek?
Yok abi.
Gel buraya.
Yok abi.
Gel dedim.
Yok.
Bak yakalarım.
Yok abi.
Bak yakalarım.
Yok abi.
Tamam gel bırakayım seni aşağı gel. Lan gel. Oğlum bak gel. Bak beni bağırttırma.
Ama
Bin motora. Evine bırakacağım seni.
tamam abi.
Bekle bir arkadaşla görüşeceğim. Bekle. Kanka neredesin?
Her zamanki yerdeyim. Kız yurdun orada.
Evet. Ya, ya, yanımda bir çocuk var, onu korkutacağız da bekle yanına yanaşın. Lan nereye geliyorsun?
Abi
Şey ee, oğlum bekle, motorun yanına git, biriyle konuşacağım. Motorun yanına git. Motorun yanına git. Şimdi şey var. Biri var yanımda.
Evet.
Lan. Yaş kaçtı senin?
on beş abi.
on beş yaşında.
Niye?
Oğlum bir dur.
on beş. Sigara kullanıyor mu?
Sigara kullanıyor mu?
Yok abi, kullanmıyorum.
Sigara kullanmıyor.
Tamam tamam.
Getireyim mi? Sen neredesin?
Her zamanki yerdeyim ya. Bizim bina var ya.
Tamam. Ya
Kız yurdunun o toprak yolunun orada.
tamam. Tamam yanına bir uğrayayım.
Binada oturuyorum.
Tamam yanına uğrayayım, geliyorum birazdan.
Tamam tamam getir, bekliyorum.
Abi ne yapacağız biz ya?
Geliyorum.
Ne yapacağız abi?
Kanka bak bir arkadaşım var. Seni tanıştıracağım. Tamam mı?
Tamam abi.
Oradan sonra aşağı gideceğiz. İyi biri, en azından sana yardımcı olur bu yoldan geçerken.
Tamam.
Gel bin.
Tamam abi.
Bak inersen yemin ederim iner döverim seni.
Abi organ morgan deyince korktum ya.
Bin motora, bir daha inmiyorsun.
Tamam abi.
Tamam mı? Tutun bana. Sigara kullanıyor mu?
Yok abi, kullan.
Kesin mi?
Kesin abi.
Bak adam sigara kullananları sevmiyor, o yüzden sordu.
Abi hiç ağzıma bile sürmedim.
Adı neydi senin?
Anlamadım abi.
Adı neydi?
Yiğit abi.
Yiğit. Bak götüreceğim arkadaş, tanıştıracağım.
Tamam.
Sıkıntılı biri. Oradan ben bir selam vereceğim. Ondan sonra oradan kalkıp seni bırakacağız, tamam mı? Bak sıkıntı çıkarmıyorsun.
Tamam abi.
Anladın mı?
Tamam abi.
Eğer evine sağ salim gitmek istiyorsan o adam ne derse tamam abi diyeceksin.
Tamam abi.
Anladın mı?
Tamam.
Bizim de paraya ihtiyacımız var ya. Biz de para istiyoruz.
Tamam da abi benim organlarımı ne yapacağız ya?
Oğlum organlarını mı satacağız dedik sana.
Abi öyle demedim.
Nerede dedim oğlum? Orada şaka yaptığımı söyledim sana.
Kaptı kaçtı mı yapayım? Ne yapayım ben şimdi? Ki birini mi vurayım?
Haklısın abi.
Haklıyım tabii. Tutun. Tutun. İnme bak. Sakın ne olursa olsun inme. İn burada. Gel.
Oo, geldiniz mi?
Ama böyle sert tutma.
Lan yürü.
Abi böyle sert tutma ya.
Çocuk bu.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Kaç yaşındasın?
on dört abi.
on dört. Sigara kullanmıyor.
Yok abi.
Tamam. Seni birinin yanına götüreceğim. Bakayım bir.
Abi ne yapıyorsun ya?
Gel lan buraya.
Abi yok.
Ben sana, ben sana, ben sana, lan dur, dur.
Oğlum gel lan buraya.
Ben sana ne dedim?
Abi bırak ya.
Lan dur, lan dur.
Lan gel lan buraya.
Abi.
Gel lan buraya.
Abi.
Gel.
Abi yapmayın abi. Abi.
Gel buraya, gel, geç, geç şuraya.
Gel buraya.
Bak, otur şuraya, otur şuraya,
Abi.
Gençler.
otur şuraya.
Sen olayın farkında mısın lan? Ha?
Oğlum, bu adam deli deli. Ben sana orada ne dedim?
Abi niye geldik ya? Eve gitmek.
Sen niye biniyorsun tanımadığın arabaya? He?
Abi.
Lan ben
Oğlum biz para, para lazım bize, para.
Abi.
seni biriyle görüştüreceğim diye lan.
Emaneti getirsene. Emaneti getir, bu sıkıntı çıkaracak.
Yok.
Tamam bırak bırak.
Peki lan. Kalkma.
Otur lan.
Dur.
Oğlum biz sana ne dedik?
Yolda. Geç içeri. Abi yapmadın sen.
Getir. Getir getir. Getir gel. Akıllı olacaksın mı?
Hocam abi.
Bak bir tane organın sadece, bir tane böbreğin.
Abi böbreğim.
Lan gel gel bir lan. Gel buraya gel.
Abi böbreğim bana lazım abi.
Oğlum nereye gidiyorsun? Başımızı belaya mı sok?
Abi böbreğim bana lazım.
Oğlum bu bir şeyler ötecek bu ha.
Geç lan.
Abi yok kimseye söylemem. Vallahi,
Tamam bir daha otur şuraya. Şuraya otur.
Şuraya.
Şuraya gel.
vallahi bir daha kimseye söylemeyeceğim abi.
Bak kardeşim.
Oğlum bir daha görmeyeceğim lan.
Tamam abi.
Tamam mı?
Başını kaldır. Az başını kaldır. Ağlama. Ağlama.
Tamam abi.
Bak şimdi.
Görmeyeceğim lan bir daha, anladın mı lan?
Tamam abi.
Bak şimdi. Bir daha tanımadıklarını bilmeyeceksin, tamam?
Tamam abi.
Biz sana şaka yaptık.
<laughs>
<laughs>
Abi korktum ya.
Gel gel, şaka yaptım. İnandın mı lan?
Abi vallahi korktum ya.
Niye biniyorsun tanımadığın kişinin motoruna?
Abi
Tanımadığın kişiye.
Ya hadi gerçek olsa, gerçek olsa biz kaçırsa götürse seni ne yapacaksın?
eve gitmem lazım ya.
Getirdi böyle bir yere.
Haklısın abi, ben bir daha kimseye, kimsenin arkasına binmeyeceğim.
Bilmeyeceksin değil mi?
Konuşamıyorum korkudan ya.
Nerede oturuyorsun?
Abi bu çevre yolunda bir yer.
Tamam gel gidip bırakalım seni.
Hadi.
Teşekkürler abi.
Gel çantayı da al. Şey. Ne?
Abi o kaskı ben takabilir miyim? Teşekkürler.
Sevgilisinin kaskı niye takıyorsun adam kaskı sevgilisinin?
Abi takabilir.
Adam sevgilisine kask almış, sen gelip kaskını takıyorsun bir de. Ya bir sen, götürek mi seni eve?
Abi ölmemek için korkuyorum ben ya. Olur abi.
Oğlum niye güveniyorsun tekrar bize?
Abi şaka yapmışsınız.
Şaka.
O, oğlum hala güveniyorsun lan. Sen salak mısın ha?
Sen oğlum niye hala biniyorsun bizimle madem şaka yaptık?
Tamam abi ben giderim giderim.
Gel buraya. Gel otur şuraya. Geç otur.
Geç.
Abi ben eve gitmek istiyorum ya.
Otur şuraya. Otur. Götürek mi seni eve?
Budur abi.
Bir daha tanımadıklarına binme. Kalk kalk, ben otur demedim ki.
Abi otur demedin mi?
Ne zaman dedim mi?
Demedim. Sen bu abinin kim olduğunu biliyor musun?
Şey diyeyim mi?
Hayır abi tanımıyorum.
Tanımıyor musun?
Yok.
Fevzi Motovlog'u tanımıyor.
Tanımıyorum abi.
Tanımıyor mu?
Tanımıyormuş. Bak. Sana kim olduğunu göstereyim.
Gel göster sana. Hem hem kamera şakası yaptık. Bir de niye yaptım bunu biliyor musun?
Evet.
Çünkü ben videoya başladım orada, YouTube'da YouTube videosuna başladım.
Evet abi.
Girişimi böldün. İçine böldün. Ben de dedim ki madem tanımadığına biniyorsun, biz de sana bu şakayı yapalım.
Oha yüz kırk bin takipçisi var abi.
<laughs> Gel.
Abi.
<laughs> Kardeşim bir daha kimseye binme, tamam mı böyle?
Oha lan. Tamam abi.
Tanımadığına binme. Özellikle o civarda hiç binme. Bir de benim video çektiğimi görünce bölme.
Abi vallahi orada işim vardı da. Tamam abi.
<laughs> Hadi geçmiş olsun.
Gidelim hadi bırakalım.